Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz öyle karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi G T A oynuyoruz. İsmimizi ne yapalım? Nene pardon Nene Kundakçısı elle ara. Nene Kundakçısı yaparız, sıkıntı yok. Şuradan Alex seçelim arkadaşlar. Türkiye. Şurada mine menü var. Müziği kapatamıyor muyum ya? Evet arkadaşlar, kapattık. Şimdi oyunumuza girelim. Ee, oyun nasıl olduğunu bilmiyorum valla. Ben de gördüm dedim yükleyeyim, videosu çekmeden olmuyorum diyeyim de. Bölümlü bölümlü. Bu ne be? Bölümlü bölümlü bir G T A oyunu. Neyse siktir et, girelim. Bakacağız arkadaşlar nasıl bir oyun, güzel mi kötü mü? Güzelse bir like'ınızı alırım ama. Bu kasma ne be?
Gangster is going for big deal in another city.
Şu an garip. Ha, tam kendine geldi arkadaşlar.
Hope he can reach safely.
Anlamadım, bir yere gidiyor galiba. İngilizce bilmiyorum kardeşim. Sorun olur mu? <laughs> Evet. Şu an bir B M W'ye binip gidiyoruz. Yanında Mercedes'li var, sen gidip B M W'ye binersin. Yakıştıramadım. Yakıştıramadım. Neyse. Şurada üç arkadaş var. Siz burada ne yapıyorsunuz da? Arkada roket atar mı var lan? yedi numara. Bakalım ne yapacak. Şu an roket atarı bu arabaya tutmadın sen. Roket atarı arabaya tutsaydın tamam da. Abi bu nasıl koşuştur böyle amına koyayım. <laughs> Boğazım. Pro içiyor. Ben arkadaşlar yazıları okuyamam. Uğraşamıyorum yazılar için. Neyse. Momentum. Bir şey bir şey dedi de. Adama geçtik. Artık bir yere gitmemizi istiyor. Zıpla. Bir araba seçelim. Şununla gideceğim. Ya da başka araba var mı? Oo. İşte gidelim. Hı. Bin. Oo, bu kalkana kadar neyse. Dostum. Kalk dostum. Bunun ekranı niye değişmiyor ya? Şuraya yol aşağıdan yoldan şuraya gitmemizi istiyor. Şu parka gideceğiz galiba. Git işte be. Evet, şuraya inmemizi istiyor oyun. Şu buraya dedik de kardeşim. Bu ne lo?
Neyse geldik. Arabayla gelmemizi istiyor beyefendi. Patlıyor. Bir dakika, şuradan bir arabaya alıp gelelim. Helikopterle bu iş olmuyor arkadaşlar. Çok uğraştırıyor ya. Şuradan şuraya gidene kadar oho, bak aha B M W. Aslında mis gibi. Oh my god, oh my god, oh my god. Evet, binelim arkadaşlar. Bin. E, ne reklamıdır la? Aa, reklam istemedi. Kardeşim seni bir ezerim var ya. Öldü mü? Can barı hala şurada. Şöyle bir şeye bakayım. Ey, nasıl yapacağınız oyunun da. Neyse. Oyunun istediği yere kadar gidelim. Helikoptere çarptık bir şey. Telefon çalıyor. Benim telefon çalıyor. Bir dakika. Sarı olan sıçacağım bak. Dürbünü de var ha. Yegen. Oğlum neredesin? Tamam şu araba. Neredir lo ayarlarını neyse. Şuradan ateş ediyorlar ya. Abi bu oyun ne böyle? Kardeşim. Ha şuradalar lan. Nereye gidiyorsun lan? Ne alaka? Ne alaka bu? Salak mısın oğlum? Bir de ben üç kurşun hepsini öldürmüşüm ha. Yarım saattir ateş ediyorum. What? Ee, evet arkadaşlar. Şimdi videonun daha sonuna geldik. Seviliyorsunuz. Bye bye. Bir, çıkmadan önce bir like atıp abone olmayı unutmayınız. Yeniden görüşürüz.